Değerli arkadaşlar, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Ö S Y M aday işlemleri sistemi üzerinden K P S S lisans Ö A B T alan bilgisi sınavlarına lisans düzeyinde başvurular başlamış oldu. Herkese hayırlı olsun. Bunların bilgisini aktarmış olacağım. Ö S Y M aday işlemleri sistemi üzerinden veya E-Devlet aracılığıyla sizler başvurunuzu yapmış olabileceksiniz. iki bin yirmi iki sınavının önemi çok yüksektir. Puanları bir hayli yüksek tutmaya gayret göstermiş olan arkadaşlar. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur ve en kısa sürede en iyi yerlere atanmış olursunuz arkadaşlarım. iki bin yirmi iki puanı önemli dedik. P üç puan türü veyahut da önümüzdeki günlerde yine başlayacak olan ön lisans sınavı, orta öğretim sınavı, P doksan üç, P doksan dört puan türleri oldukça önem kazanmış olacaktır. Hem seçimin yaklaşması dolayısıyla hem de bu puan türleri yine iki bin yirmi iki çift yılların puanı olduğu için yüksek bir zaman dilimine ayrılmış olacaktır ve sizlerin atanma şansınızın iki bin yirmi iki puanına bağlı olacağını belirtmek istiyorum arkadaşlar. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur. Demiş olduğum gibi başvurularınızı Ö S Y M aday işlemleri sistemi üzerinden E-Devlet aracılığıyla yapmış olacaksınız. Yine ilerleyen zamanlarda K P S S ile ilgili önemli bilgileri aktarmaya başlamış olacağım arkadaşlar. Lütfen kanala abone olarak tüm süreçten, alımlardan, ilanlardan ve yapacağımız çalışmalardan haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.